Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi sana neler söylemek ister diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Alma verme dengemizi kurmamız için önemli bir durum bu. Ee, bunu yapan arkadaşlara da tabii ki teşekkür ediyorum. Bunun dışında herhangi bir beklentim yok. Umarım tüm videolarım sizlere birer farkındalık, birer cevap olarak geri dönsün. Çünkü bu açılımların amacı sizin bir şeyleri fark etmenizi sağlamak, kendi içinizde cevaplayamadığınız sorulara buradan bir kelimeyle, buradan bir cümleyle, bazen de e, uzunca bir anlatım yapılan bölümden bir şeyler almanız arkadaşlar. Bu niyetlerle yapılmaktadır. E, tabii ki rehberlik e, teşkil etmektedir. O yüzden de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Bir karma yaratmayın kendi adınıza. Evet, dışarıdan da gürültü gelebilir. Kusura bakmayın, tam cam kenarındayım. Ee, şöyle bir mesaj geldi size. dört numara diyor ki, sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Evet, böyle bir mesaj geldi. Demek ki aileyle ilgili bir takım durumlara dikkat etmeniz, belki onlara daha fazla kulak vermeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Evet. Peki haydi bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Buna bakarak bir başlayalım. Şu anda bu kişi neler yapıyor? Biraz bahsetsin bakalım bize. Oradan oraya savruldum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi gerçekten de e, farklı bir şey için, e, farklı bir durum için, farklı bir yere, farklı bir alana savrulmuş olabilir. Yani başka şehre gitmek gibi, isteği dışında farklı bir iş yapmak gibi. E, yani böyle zorunluluk şeklinde sirayet etti hayatıma. Bir anda kendimi bu esen rüzgarın önünde buldum. Bu da bende karmaşaya yol açtı diyor. Bakın ay kartını da verdi. Bundan dolayı, yani bu savrulmuşluk hissiyatından dolayı ki hani bu saydıklarım dışında duygusal anlamda da bir savrulmuşluk olabilir. Bunlardan dolayı kendini Eee, çok böyle şey hissediyor, karanlık hissediyor. Bilinmez, böyle flu bir alanda hissediyor. Yani belirsiz bir bölgede hissediyor anladığım kadarıyla. Eee, sezgileri artmış. Evet, kendi kendine aslında bir şeyleri hissettiğini, kendine yol göstermeye, yol açmaya çalıştığını söylüyor. Eee, ki bir kısmı çok böyle yol gösterici rüyalar, eee, yol gösterici rüyalar görüyor olabilir. Ama dediğim gibi bu savrulma durumu, yani kendi hayatında aniden meydana gelen, eee, değişimler kişinin adapte olmasına maalesef ki engel oluyor. Bir takım belirsizlikler var ve bu belirsizlikler bu insanı kuru yaprak misali oradan oraya sürüklüyor olabilir. Yani çok fazla yer değiştiren biri olabilir bu kişi. Belki ailesinden uzakta oturuyordur. Sürekli oraya gidip gelmek bu insanı yıpratmış olabilir. İş için değişik yerlere gidip geliyordur. Ee, ya da işte gittiği yere alışamamıştır. Yani bu insan değişime de özellikle kapalı bir insansa bu durum onu zorluyor gibi gözüküyor ve bu kişinin aynı zamanda bilinçaltı korkuları da çok fazla arkadaşlar. Yani insanlara belli etmediği, karanlıkta kalan yönleri çok fazla. Ee, dediğim gibi net olmayan durumlar içindeyim. Hayatımda şu an bir belirlilik yok. Her ne kadar dışarıdan bakan insanlar beni çok net, çok belirli bir karakter ya da işte düzene oturmuş biri gibi görseler de e, kendi içimde aslında oturtamadığım, belirsizlik yaşadığım, ikilemde kaldığım durumlarım var diyor. Evet, bu şekilde çıktı. Ve bu kişi şu anda kalbini kapattığını söylüyor arkadaşlar. Duygularımı gizli yaşıyorum. Kendi içime atıyorum. Hislerimi hiçbir şekilde insanlara açık etmiyorum. Çünkü kalbimi kapattım diyor. Bu illa ikili bir ilişki olmak zorunda değil. Belki etrafındaki iş arkadaşları bile bu insanın e, ruhsal durumunu anlamakta zorlanıyor olabilirler. E, yüz ifadesi, e, poker face dediğimiz böyle hiçbir şekilde kimseye e, kendini belli etmeyen bir e, durumda olabilir. E, yani mimik ve jestten yoksun bir yüz ifadesi de olabilir bu kişide. Böyle bir durumu verdi arkadaşlar. Maalesef ki bu kişi bir şeylerden soğumuş. Artık bir şeyleri belki de kaldıramıyor. Ve o yüzden de diyor ki kendime yeni bir hedef belirlemek zorundayım. Çünkü belki de şu önceden belirlediğim hedefler ne yaptı? Beni oradan oraya savurdu, oradan oraya attı. Şu anda ben biraz daha kendi hedefimi kendim tespit etmek istiyorum diyor. Yani zorunluluklarla ya da dayatmalarla e, değil de kendisi belirlediği hedeflere yön vererek ilerlemek istiyor. Ee, yani kılavuzluk etmek istiyor kendine anladığım kadarıyla. Bu aşk için de geçerli, duygusal konularla alakalı da geçerli. Ee, artık farklı bir yöne doğru gitmeliyim diyor arkadaşlar.
Bakın burada araba kartını verdi. Araba kartı bir yolculuk ve aslında taşınma durumundan da bahseder. E, mukadderatla birlikte verdi. Demek ki şu anda bu kişi kadersel anlamda, hani savruldum diyordu ya, istemediği bir yere yerleşmiş olabilir. Gittiği o çevreye alışamamış olabilir. Ailesiyle uzakta yaşıyorsa, sizinle uzakta yaşıyorsa bu yolculuk onu çok zorluyor olabilir. Ayrılık zorluyor olabilir. Ee, uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsunuz belki. Bundan zorlandığını söylüyor ama yine de diyor ki şu anda bu yaşadığım şey kaderin bana getirdiği bir şey. Yani hiç hesapta olmayan, aslında belki de benim de planımda, programımda olmayan çok ani bir değişiklik yaşadım. Ee, şu anda bunu yaşıyorum ama çok zorlanıyorum diyor. Yani bu uzak mesafe durumu ya da dediğim gibi taşındıysa oradaki insanlar, ortam bu kişiyi zorluyor gibi. Sanki tekrardan yeni bir yön belirlemek istiyor gibi geldi bana arkadaşlar. Memnun değil çünkü karamsarlıkları çok fazla. Eee, memnun değil yaşadığı ortamdan. Eee, bu yüzden de sanki tekrar bir rota çizecek gibi bu insan. Evet, öyle gibi gözüküyor. Eee, bunun dışında eril enerjisi gayet yükselmiş. Eee, bunu söyleyebilirim. Eee, fakat tüm bu eril enerjinin yükselmesine rağmen, eee, eylemsel harekete geçme niyetlerine rağmen biraz böyle can yakıcı sözler işitiyor bu kişi anladığım kadarıyla. Yani etrafında onun iyi enerjisini sömüren, onun, e, moralini, motivasyonunu düşüren bir takım insanlar var gibi gözüküyor. Ara bozucu insanlar var gibi. Bu yüzden de, e, gerçekten kendimi kötü hissediyorum, enerjim bir anda alt üst oluyor dediği bir durumu da söz konusu gibi arkadaşlar. E, ve bu kişi, e, şu anda bir mahkeme sonucu, e, bekliyor olabilir. Ya da bir kısmı için bu mahkeme, e, sonucu açıklanmış ve bununla yüzleşiyor olabilir kişi. E, biraz da bunu sorguluyor. Yani, e, neden böyle bir sonuç oldu? Neden böyle bir şey oldu şeklinde. Büyük ihtimalle negatif bir sonuç var burada arkadaşlar. E, olumla, olumlu sonuçlanmamış gibi gözüküyor. E, tabii hepsi için mahkeme durumu geçerli olmayacaktır. Bir kısmı da belki yaşadığı olayları, gerçeğe ç-, açığa çıkan gerçekleri sorguluyor ve bunlarla yüzleşip tarafsız bir şekilde değerlendirmeye çalışıyor olabilir. Ama bu da onun için çok zor. Biraz böyle bir şeyleri kabullenmekte zorlanıyor gibi sanki kişi. Aa, ve genel anlamda da bu kişinin karşısına çıkan pek çok engel ve zorlu yolları var. Yani diyor ki hala da benim kırk fırın ekmek daha yemem lazım. Yani bu zorlukları aşmam için çok fazla yol kat etmem lazım. Gerek maddi sıkıntılar, gerek manevi sıkıntılar, gerek ikili ilişkiler. Henüz tam olarak yolumu bulmadım. Evet, belki yolumu bulduğumu düşünüyordum ama o savrulduğum, o gittiğim, belki de zorunlu kaldığım, e, seçim yaptığım durumlar beni bir belirsizliğe itti. E, ve seçimlerimden şu an memnun değilim diyor aklınızdaki kişi. Evet, bu şekilde verdi arkadaşlar. Peki, e, sizinle ilgili durumlara bir bakalım. Sonra da size neler söylemek ister ona da bakmış olacağım tabii ki.
Evet, dışarıdan sesler geliyor bayağı bir. Çocuklar bahçede oynuyorlar. Burada oturan çocuklar. Siz bana odaklanın lütfen. Evet. Sizinle ilgili duygularda neler var? Evet, bakın bağımlılık. Size karşı bir bağımlılığı olabilir aklınızdaki kişinin. Yani engelleyemediği bir şekilde size karşı istek ve arzu, sürekli sizi düşünme hali, kendini geri tutmak istese bile bunu başaramamak, e, gibi bir durum olabilir. Evet, merkeze mutluluğu verdi arkadaşlar. Aslında bu kişi hak ettiği o gerçek mutluluğa onu kavuşturacak biri gibi görüyor sizi. Ve şunu söylüyor, diyor ki bu mutluluğu elde edeceğim kişi o ve ben bu mutluluğu istiyorsam biliyorum ki çabaya girmem lazım. Biliyorum ki, e, bu mutluluğu elde etmek istiyorsam ona karşı olumlu olmam lazım. Ona güzel hal ve hareketlerle gitmem lazım. Yani önce bu mutluluğu ben kendi içimde, e, yaşayıp ona da o mutluluğu sirayet ettirmem lazım. Mutlu olabilmek istiyorsak diyor. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var. Bu kişi kaplumbağa hızıyla ilerleyen biri arkadaşlar. Çok böyle ağırdan alan, on kere düşünüp bir kere hareket eden, on kere düşünüp bir kere konuşan biri olabilir. Dolayısıyla burada, e, bu mutluluğu arzulamakla birlikte aranızda bir takım süreçlerin zamana yayılmasını istiyor. E, ama bir, bir tarafı da çok sabırsız, zaman geçmek bilmiyor diyor. Yani bir taraftan hem yavaşlayalım, hızlı gitmeyelim. Benim de amacım mutlu olmak ama bir taraftan da hadi, e, hızlanalım, e, diyor, bekleyelim diyor ya da işte. Böyle bir durum var yani. Bu insan demek ki kendi içinde çelişiyor arkadaşlar. Çünkü kendi mutluluğunu isteyen insan o mutluluğa aslında tam gaz, son gaz gider. Ee, burada böyle bir durum var ama tabii ki, e, bu insanı bağlayan bir takım sebepler olabilir. Bundan dolayı sürecin biraz yavaş işlemesini istiyor olabilir ya da zaten hali hazırda böyle bir süreç, e, devam ettiriyor olabilirsiniz. Burada da eril enerjiyi verdi. Yani bu kişi demek ki son derece maskülen enerjilerle size gelmek istiyor arkadaşlar. Ve eylemsel olmak istiyorum. Ona karşı farkındayım. Eylemlerim çok havada kaldı, yetersiz kaldı. E, artık daha aktif olmak istiyorum diyor ki güneş kartı ile birlikte vermiş. Demek ki aradaki o kara bulutları dağıtmak, daha güçlü, daha refah bir ilişki sağlamak istiyor size karşı. Ee, sizi üzdüğünün farkında arkadaşlar, sizi gerçekten ruhen daralttığının, e, üzdüğünün farkında. Bu konuyla ilgili bir çözüm niyeti var. Ee, yani gönlünüzü alacak herhangi bir jest, gerçekten eril enerjiye yakışan güzel bir eylemsellikle, e, bir adımla gelmek, e, istediğini söylüyor.
Ve burada bavul kartını verdi. Bu kişiyle uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız eğer, bu kişi böyle gerçekten burada olduğu gibi böyle bavulunu toplayıp sizin yanınıza gelebilir. Sizin yanınıza taşınma kararı alabilir. Ya da birlikte tabii ki bir yere gidebilirsiniz. Ama şu anda bana hissettirdiği sanki bu kişinin böyle bu savrulmuş, dağılmış hayatını toparlayabilmek adına oradaki her şeyini, pılını, pırtısını toplayıp sizin yanınıza gelme isteği. Yani bir nevi size sığınmak, bir nevi sizin yanınızda rahatlamak isteği. Çünkü bu kişi sizinle aslında bambaşka bir aleme geçtiğini söylüyor. Yani bir tarafta hayatın realitesi, bir tarafta yapılması gereken sorumluluklar ve işler, bir tarafta sizinle olan ilişkisi, onun için bir liman, onun için hayal kurmasını sağlayan bir ortam, onun korku ve tedirginliklerini attığı, belki seçim yapmak zorunda kalmadan, dayatmalar olmadan yaşadığı bir ortam, güzel şeylerin ona sunulduğu bir ortam ki zaten ne demişti? Senle ben mutluluğu bul- buluyorum ee, ve bunun çok daha fazlasını istiyorum demişti. Ee, dolayısıyla böyle e, bavulunu toplayıp sizin yanınıza gelebilir arkadaşlar. Ee, ve bu kişi aranızdaki bağın kadersel bir bağ olduğunu düşünüyor. Gerçekten çok e, kadersel bir zamanlamada bir araya gelmiş olabilirsiniz. Ya da her bir araya gelişiniz farklı kadersel süreçlere denk gelmiş olabilir. Birbirinizi de bu manada tetiklemiş olabilirsiniz. Çok zor dönemlerde birbirinize destek olmak gibi. Dolayısıyla bu kişi e, kaderimden kaçamam, sen benim kaderimsin, sen benim yazgımsın diyor. Ve Yin Yang enerjisiyle birlikte de kesinlikle sizinle istikrarlı, dengeli, tüm zıtlıklara rağmen birbirinizi olduğunuz gibi kabul ettiğiniz, değiştirmeden e, kabul ettiğiniz e, bir e, ilişki istiyor arkadaşlar. Evet. Çok güzel çıktı. Peki. Neler söylemek ister size? Haydi bakalım bir de buna bakıyoruz. Klasik tarot kartlarımızı kullanalım buradan. Ve tabii ki Katina kartlarını da kullanalım. Neler söylemek ister? Evet, çok değişken biriyim diyor. Bakın aşıklar kartı da geldi. Hadi gözünüz aydın. <laughs> Çok değişken biriyim diyor aslında burada benim e, ilk aldığım izlenim arkadaşlar. Size söylemek istediği şey bu aslında. Ee, diyor ki içimde çok fazla kişilik barındırıyorum ya da sana her seferinde farklı bir yönümü açıyorum ya da çok değişiyorum diyor olabilir. Yani bu kişi böyle iniş çıkış grafiği çok yüksek olan, bir anını bir anını tutmayan, yahu benim konuştuğum kişi, görüştüğüm kişi, buluştuğum kişi bu muydu diye size gerçekten düşündüren bir tip olabilir arkadaşlar. Bakın burada yol farkını da verdi. Büyük ihtimalle siz uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsunuz. Farklı yerlerde oturuyorsunuz. Bunu verdi.
Ee, ben diyor çok değişken biriyim. Evet, belki de eli, eli avuca sığmayan biriyim. Ee, ama e, sana karşı yoğunluğum var. Sana karşı e, duygularım var. Bedenen ve ruhen seni, e, seni kendimde buluyorum. E, birbirimize çok benzer yanlarımız var diyor arkadaşlar. Ve açıkçası bu kişi e, güçlenmek istiyor sizinle. Ama biraz kendine güveni eksik bu insanın anladığım kadarıyla. Bir kısmı e, bir takım bağımlılıklardan dolayı güven kaybı yaşamış olabilir. E, bu bağımlılık tabii ki size karşı bir bağımlılık da olabilir ama bunu hiç belli etmiyor belki de imparator duruşuyla. Ama kendi özüne döndüğünde aslında bu kişi derinlerinde kendine özgüveni çok az olan, belki hiç de beğenilmediğini, belki de hiç kimse tarafından kabullenilmediğini ya da sevilmeye değer olmadığını da düşünüyor olabilir bana kalırsa. Burada böyle bir durum var. Belki de bu durum onun bir takıntısı, belki de bu durum ona çok acı çektiren bir durum arkadaşlar. Ee, ve dolayısıyla belki de hani bunu atabilmek için dışarıya çok sert bir görünüm veriyor olabilir. Soğuk, mesafeli, işte poker face dediğimiz jest ve mimikleri olmayan bir maske suratla dolaşıyor olabilir. Bakın bunu verdi. Aslında kendi özümde bağımlılıkları olan, takıntıları olan, hatta bir insana takıntı derecesinde bağlanan biriyim. Ee, ama dış görüntüm umursamaz, son derece her şey benim istediğim gibi olsun e, diyen uzak, soğuk, mesafeli biriyim diyor. Yani bu kişinin dışarıya yansıttığıyla içinde yaşadığı durum bayağı bir farklı. Kuvvetle muhtemel size de bu tarz bir duruş içinde olmuş. Hatta burada birkaç tane farklı yönü de var. Mesela diğer ikinci bir yönü Kupa Kralı'yla çıkmış. Oldukça duygusal ama bir o kadar da e, diplomatiktir. Yine ketum enerjilerdedir İmparator'da olduğu gibi. Ve Aziz kartı, o da bambaşka bir yüzünü ifade ediyor kişinin. E, geleneksel, e, aileye çok düşkün, başkaları ne der şeklinde toplum baskısına çok müsait. Ee, ve siyah ve beyaz arasında giden, e, arada gri renkleri olmayan geleneksel, e, maneviyatına düşkün, e, olgun birinden bahseder. Dolayısıyla bu insan size pek çok yönünü sunduğunu, gösterdiğini söylüyor. Tabii ki gel gitti hareketler e, şeklinde de bu size yansımış olabilir. Ve yelkenli kartı, yol kartı, bakın ne kadar çok çıktı yani aranızda kuvvetle muhtemel bir taşınma durumu oldu, bir yer değişikliği oldu. Yani kişi bundan da bahsediyor olabilir. E, taşındıysa eğer e, bu mesafenin kendisi için kötü olduğunu, çünkü sizi çok özlediğini, aslında sizinle yüz yüze görüşmek için gün saydığını, bunu çok arzuladığını ve bu konuda iyimser olduğunu söyler. E, ve aynı zamanda bir kısmı da şunu söyler. Belki bu taşınmayı ben istedim e, ama sonunda e, bu taşınma bana yaramadı diyor olabilir. Çünkü bu kişi fazlaca ikilem yaşıyor bulunduğu yerde.
İki durum arasında kalmış. İşte belki bir iş için gitti. Acaba bu işte devam mı etmeliyim, farklı bir işe mi geçmeliyim? Ya da işte ailesinin yanına gitti, ailemle mi kalmalıyım, kendi hayatımı mı kurmalıyım şeklinde, yani gibi gibi çoğaltabiliriz. Ya da belki bir kısmı sizi bırakıp başka bir insana gitti ve yanlış bir karar verdiğini düşünüyor. Yine bir ikilem yaşıyor. Dolayısıyla şu anda elim kolum biraz bağlı, ikilemlerdeyim, netleşemiyorum ama kesinlikle netleşmeyi istiyorum. Çünkü bu gidiş bana yaramadı diyor arkadaşlar. Bu uzaklık, bu mesafe kesinlikle kişiye yaramamış. Çünkü onun e, niyeti bir arada olduğunuz e, ve belki yan yana bir takım sıkıntıları konuşarak, görüşerek, istişare ederek düzelttiğiniz bir ortam. Bunu söylüyor. E, ve e, bir kupa kralı, evet duyguları çok fazla ama bu duygular düğüm düğüm olmuş artık arkadaşlar. Neden? Çünkü şu anda kendi hayatında bir takım sorunlarla yüzleştiği için, bir takım karmaşaları olduğu için ve bunları çözemediği için bu kişi duygusal anlamda da dengeye gelemediğini söylüyor bizlere arkadaşlar. Evet, çözüm bulmak istiyor mu? Kesinlikle çözüm bulmak istiyor. Anahtar kartıyla birlikte doğru yolu bulmak istiyorum. Evet, arıyorum. Sen beni sadece atıl bir şekilde tembel tembel oturuyor sanıyorsun ya da işte vurdum duymaz sanıyorsun ama ben aslında çözüm yolu arıyorum. Ee, ama henüz o doğru anahtarı bulamadım diyor arkadaşlar. Evet. Ve siz bu kişiyle tesadüfen tanışmış olabilirsiniz. Ee, ve temeli arkadaşlığa dayanan bir ilişki olabilir. Ondan bahsetti. Ee, çok sürpriz e, gelişmeler, buluşmalar yaşamış olabilirsiniz bu insanla. Ama ne olursa olsun diyor ki duygularımız karşılıklı. Yani sen ne hissediyorsan ben de bir o kadar e, bunu hissediyorum diyor arkadaşlar. Ve bu kişi diyor ki artık geçmişi düşünmeyi bırakıyorum diyor. Geleceğe odaklanmak istiyorum. Seninle olan sürecimde geçmişte ne yaşadıysak yaşadık. Sıkıntılı süreçler vardı. Evet, ama bunlara son verip yeni bir hayata e, geçiş yapmak istiyorum diyor. Tabii bir kısmı gerçekten yeni bir hayata geçmiş olabilir ve bunu söylüyordur. E, ya da bunu yapmak istiyordur. Bunun için bir anahtar arıyordur. Kimisi de aranızdaki o geçmişe takılı kaldığınız noktaları bırakarak e, ne geçmiş ne şimdi, geleceğe odaklanalım, geleceğe yatırım yapalım. Belki de bu ilişki çok daha güzel bir noktaya gidecek diyor olabilir arkadaşlar. Ama bu ikinci söylediğimi çok daha yoğun bir şekilde bana hissettirdi. Ve saklı bir kalp aslında şunu söylüyor, diyor ki e, senden uzak olduğum için, aramızda yol mesafe olduğu için ben e, sana olan gerçek e, duygularımı, e, o aşk duygusunu e, saklıyorum. Kendi içime kapattım o duyguları. Duyguları kendi içimde yaşıyorum. Saklıyorum. Ama bil ki sana karşı duygularım çok yoğun. Sadece şu an aramızdaki bu yoldan dolayı ya da kimisi için yol dışında farklı engelleriniz varsa bunlardan dolayı şu anda kişi kalbini size kapatıyor olabilir. E, duygularını sadece kendine itiraf ediyor ve kendi içinde yaşıyor olabilir ama gerçekten yoğun duyguları var olarak gözüküyor arkadaşlar.
Evet, bu şekilde çıktı. İnşallah sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi bir anahtar kart seçeceğim ve sonra da cevaplar kitabımızdan bir cevap alacağım. Evet. on numara geldi. Diyor ki itibar ve yükseliş, neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Evet, ben de her zaman bu lafı duyduğumda, bu sözü duyduğumda şunu söylerim. Ee, senin aslında önemsemediğin bir şey başka bir insanın hayali olabilir. O yüzden neye sahipsen, ki bu bir insan olabilir, bir durum olabilir, bir eşya olabilir. Dört elle, hatta on kolla, yüz kolla, yüz elle sarıl. Ee, değer bulduğun zaman, herhangi bir değer bulduğun zaman onu kaybetme diye eklerim. Peki haydi bakalım, şimdi bir soru sorun arkadaşlar ya da bir dilek tutun. Ona cevaben bir yanıt alayım buradan ben. Evet, şu geldi. Diyor ki senin kaderin bu. Senin kaderin bu. Tabii ki bu cevabı istediğiniz gibi e, yorumlayabilirsiniz. Kendi sorduğunuz soruya göre ya da niyete göre. Bu kısmı size kalmış arkadaşlarım. Evet, dışarıdan da fazlaca gürültüler geliyor. Ben de videoyu hemen kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.